Merhaba. Bu videomuzda Birleşmiş Milletler tarafından dünyanın en çok zulüm gören azınlıklarından biri olarak tanımlanan Arakanlı Rohingya Müslümanlarının hikayesini anlatmaya çalışacağız. Arakan, Güneydoğu Asya'da bir ülke olan Myanmar Birliği Cumhuriyeti'nin yedi eyaletinden biridir. Batı'da Hindistan ve Bangladeş, doğuda Çin, Laos ve Tayland ile komşu olan Myanmar'ın elli üç milyonluk nüfusunun büyük çoğunluğu Budisttir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japon işgalinden kurtulup bin dokuz yüz kırk sekizde bağımsızlığına kavuşan eski adıyla Burma'da bin dokuz yüz altmış ikide gerçekleşen askeri bir darbe sonucu sosyalist baskıcı bir yönetim kurulmuştur. bin dokuz yüz seksen dokuza kadar Burma veya Birmanya olarak bilinen bu ülke ismi bu tarihten itibaren Myanmar olarak değiştirmiştir. Myanmar'da iki bin yedide itibaren sivil yönetime geçme çabaları başlamış ve iki bin on yılında yapılan seçimlerle sivil bir yönetim kurulmuş olsa da askeri vesayet devam etmiştir. Bunun sonucunda sivil yönetim fazla sürmemiş ve ordu iki bin yirmi bir yılında bir darbe daha yaparak yönetime tekrar el koymuştur. Arakan halkı sekizinci yüzyıldan itibaren İslam ile tanışıyor ve bölgede bin dört yüz otuz bin altı yüz otuz yılları arasında Arakan İslam Devleti hüküm sürüyor. İşte Rohingya denilen Müslüman bölge halkının geçmişi de buna dayanıyor. on sekizinci yüzyılda Burma ve on dokuzuncu yüzyılda da İngilizler bölgeyi işgal ediyor. İkinci Dünya Savaşı esnasında bölgeyi işgal eden Japonlarla işbirliği yapan Budist halk, İngilizler bölgeden çekildikten sonra İngilizleri destekleyen Müslüman Rohingyalara karşı katliam başlatıyor. On binlerce Rohingya öldürülüyor. Buna rağmen Arakan bölgesi savaş sonrasında Burma Krallığı'na bırakılıyor. İşte Rohingya Müslümanların da mevcut Myanmar yönetimi altında yaşaya geldikleri zulmün geçmişi de bin dokuz yüz kırk sekizde Burma'nın Japon işgalinden kurtulup bağımsızlığını ilan ettiği o tarihlere kadar gidiyor. bin dokuz yüz altmış iki darbesiyle oluşan Sosyalist Tek Parti sivil asker iktidarı ile de Rohingya Müslümanlarının çilesi iyiden iyiye artıyor. Rohingya Müslümanları Budist yönetimin gazabından kurtulmak ve özgürlüklerine kavuşmak için bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz kırk sekiz ile bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Burma yönetimine karşı silahlı mücadele veriyor. Başarısız olan bu mücadelelerin Rohingya halkına bedeli ağır oluyor. Burma yönetimi bu isyan hareketlerini de bahane ederek Rohingya halkına karşı tutumunu yıllar geçtikçe daha da sertleştiriyor. iki bin on ikiden itibaren de soykırım seviyesine vardırıyor. Yıllardan beri baskı ve zulüm gören Rohingya halkının yaşadıklarının dünya genelinde bilinir olması ancak iki bin on iki olayları ile mümkün oluyor. Olaylar Arakanlı Budist bir kadının saldırıya uğrayıp öldürülmesinden Müslümanların sorumlu tutulmasıyla başlıyor. Budist çeteler asker gözetiminde Müslüman köylerine saldırıyor. üç yüze yakın Rohingya köyü yakılıyor ve yüzlerce kişi öldürülüyor. Myanmar yönetimi bölgede iki halkın birbiriyle çatıştığını, hatta yaşanan çatışmalarda Müslümanların kendi köylerini yaktıklarını, karakollara saldırıp askerleri öldürdüğünü, Hükümetin yaptığının ise olaylara müdahale etmekten ibaret olduğunu iddia ediyor. Bugün aynı şeyi, yani kendi yaptığı katliamı, zulmü, mazlumların üzerine atma yüzsüzlüğünü Ukrayna'yı işgal eden Rusya'nın da gösteriyor olması çok ilginç. Sanki hepsi de aynı kötülük okulundan mezun olmuş gibi değil mi sizce de? Kendisine neonazi keşiş denilen Ashin Wirathu'nun medyada parlaması da tam da bu olaylar öncesine denk geliyor. Aşırı milliyetçi dokuz yüz altmış dört hareketinin kurucusu da olan bu Budist rahip Müslümanları bir yılana benzetiyor ve onların az çok demeden öldürülmesi gerektiğini savunuyor. dokuz yüz altmış dört hareketi yasaklanmasına rağmen bu keşiş ve taraftarları suç işlemeye devam ediyor. iki bin on altı yılında Arakan'ın Bangladeş sınırındaki birkaç polis karakoluna yapılan silahlı saldırıların Müslüman milisler tarafından yapıldığı iddia edildi. dokuz polisin öldüğü, bazı silah ve mühimmatın yağmalandığının iddia edildiği bu silahlı saldırılar sonrasında güvenlik güçleri ve Budist çeteler tarafından bir kez daha Rohingya köylerine saldırılar başladı. Aylarca süren bu saldırılarda yine köyler yakıldı, çocuk yaşlı demeden insanlar öldürüldü, toplu tecavüz olayları yaşandı. Bu olayların tetiklediği göç dalgasında on binlerce Rohingya daha ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. iki bin on altı olaylarının benzeri iki bin on yedide yaşandı ama bu kez çok daha geniş bir ölçekte. Myanmar hükümeti yirmi dört polis karakoluna ve bir ordu üssüne yapılan ve silahlı isyancılar tarafından düzenlendiği iddia edilen on iki güvenlik görevlisinin öldürüldüğü eş zamanlı saldırıları bahane ederek toplu temizlik harekatı başlattı. Hafif silahlar, el yapım bombalar ve palalarla yapıldığı iddia edilen bu saldırılardan Müslüman halk sorumlu tutularak Rohingyalara karşı toplu bir saldırı daha başlatıldı. Olaylarda ölenlerin sayısı bu kez binlerle ifade ediliyordu. yedi yüz bin civarı Rohingya daha yanan, yıkılan köylerinden kaçarak Bangladeş'e sığınmak zorunda kaldı. Pek çoğu da ülke içinde başka yerlere kaçtı. Söz konusu bu göç dalgası iki bin on yediden bu yana durmaksızın devam etmektedir. Ve o zamandan beri ülkeyi terk eden mültecilerin sayısının bir milyonu aştığı resmi rakamlara girmiştir. Ne var ki bu sayı kayıt altına alınamayanları içermemektedir bile. iki bin on altı ve iki bin on yedi olaylarında Myanmar hükümetinin polis karakollarına saldırdığını iddia ettiği silahlı milislerin Hareke El Yakin isimli bir direniş örgütüne ait olduğu, iki bin on yedi olaylarından sonra ismini Arakan Rohingya Kurtuluş Ordusu olarak değiştiren bu örgütün her iki olayın da sorumluluğunu sosyal medyadan üstlendiği iddia ediliyor. Her ne kadar bu örgüt Rohingya halkının meşru müdafaa hakkını savunduğunu ve dünyanın dikkatini bölgede yaşanan zulme çekmek için faaliyette bulunduğunu iddia etse de bu tarz terörist eylemlerin zalim iktidarların ekmeğine yağ sürdüğü yadsınamaz bir gerçektir. Söz konusu örgütle ilişkilendirilen iki bin on altı ve iki bin on yedi eylemleri neticesinde Myanmar güvenlik güçlerinin verdiği karşılık da bu gerçeği doğrulamaktadır. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi bu olaylara ilişkin hazırladığı araştırma komisyonu raporunda ordu operasyonlarını soykırım ve insanlık suçu olarak nitelendirerek Kara Kuvvetleri Komutanı da dahil olmak üzere en üst seviyedeki generallerin tıpkı geçmişte Yugoslavya ve Ruanda katliamlarında olduğu gibi Uluslararası Suç Mahkemesi'nde yargılanmasını istedi. Ne var ki aynı generaller Şubat iki bin yirmi birde darbe yaparak yönetime el koydular.
iki bin yirmi yılına gelindiğinde Myanmar hükümeti artan baskılar üzerine yaşanan bu olayların aslını ortaya çıkarmak üzere sözde bir komisyon kuruyor. Birleşmiş Milletler soykırım ve insanlık suçu demesine rağmen hükümet iki halk arasında çıkan olaylara yaptığı müdahalede iki taraftan da ölümler olduğunu iddia ediyor. Oysa gerçekte güvenlik güçleri sadece Müslümanları öldürürken güvenlik güçlerinin koruma ve yönlendirilmesindeki Budist çeteler de Müslüman halkı katlediyordu. Psikopat ırkçı bir rahibin iki bin on ikiden beri yaşanan olayların sorumluluğunu taşımasına rağmen hala serbestçe gezebilmesi ve eylemlerine devam edebilmesi hükümetin atması gereken adımları atmadığının çok açık bir göstergesi. Bu noktada dikkatinizi bir isme çekmek istiyorum. Aung San Suu Kyi. iki bin on dörtte Forbes'in dünyanın en güçlü kadınları listesine giren ve iki bin on beşte ülkesinde yapılan seçimlerde iktidara gelen Myanmarlı bu siyasetçi, ülkesindeki askeri cuntaya karşı gösterdiği onlarca yıllık barışçı mücadele neticesinde bin dokuz yüz doksan birde Nobel Barış Ödülü kazanmış ve güçsüzlerin gücü olmanın sıra dışı bir örneği diye övülen bir özgürlük savaşçısı olmasına rağmen maalesef o da Rohingyalılar yapılanlara ne muhalefetteyken ne de iktidara geldiğinde cılız bir ses bile çıkarmamıştır. Bu arada iki bin yirmi iki Mart ayında Amerika Birleşik Devletleri Myanmar ordusunun Rohingya Müslümanlara karşı işlediği suçları soykırım olarak tanıdığını açıklamış olsa da ortada Myanmar yönetimini durdurmak için atılmış somut bir adım hala yok maalesef. Rohingyaların mülteci durumuna düşmeleri Myanmar yönetiminin uyguladığı baskı ve şiddet politikalarının payı olarak onlarca yıl geriye gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında beş yüz bin kadar Rohingya Bangladeş'e kaçmak zorunda kalmıştır. Bangladeş'te Birleşmiş Milletler kayıtlı ilk resmi Rohingya mülteci kampı da bin dokuz yüz doksan birde açılmış ve bu kamp bugün hala Rohingya mültecilerini kabul etmeye devam ediyor. Komşu ülkeler Bangladeş ve Tayland ile Malezya isteksiz de olsa Rohingyaları kendi ülkelerine kabul edip mülteci kamplarına yerleştiriyorlar. Ancak zaman zaman her üç ülkenin de mültecileri kabul etmeyerek geri ittikleri de oluyor. Örneğin iki bin on beş yılında iki bin Rohingya ve Bengal Malezya tarafından kabul edilmeyerek tüm dünyanın gözü önünde dört ay süreyle açık denizde mahsur bırakılmıştı. Bu mazlum topluluğa mensup yaklaşık bir milyon üç yüz bin kişi Bangladeş'te, yüz binden fazlası Tayland'da ve altmış bin civarında Malezya'da mülteci olarak yaşamaktadır. Tabii ki bu sayılar sadece kayıt altına alınabilenler. Bu ülkelerdeki mültecilere ilave olarak dört yüz elli bin kadar Rohingya Suudi Arabistan'da, üç yüz elli bini Pakistan'da, elli bini Hindistan'da, on bini Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve üç bin kadarı da Endonezya'da yaşamaktadır. Esasında Rohingyalar özgür ve güvenli bir ortam sağlanması durumunda ülkelerine, topraklarına geri dönmeyi istiyorlar. Ama maalesef bugüne kadar bu yönde atılmış hiçbir adım yok.
Bangladeş ülkesindeki mevcut mülteci kamplarının giderek artan nüfusunu ve gittikçe kötüleşen yaşam şartlarını dikkate alarak iki bin on yedide anakaraya altmış kilometre uzaklıktaki Bhasan Char Adası'nda yüz bin kişinin konaklayabileceği bir mülteci kampı inşa etmeye başladı. Bengal Körfezi'ndeki bu ada yirmi yıl önce erozyon sonucu ortaya çıkmış bir oluşum. Uzmanlar tabanı henüz oturmamış bu adanın bölgede sıkça görülen bir tufan durumunda tümüyle ortadan kalkabileceği yönde uyarılar yapıyor. Tabii üzerindeki mültecilerle birlikte. Aynı zamanda bir tsunami bölgesi olan Körfez'deki adaya inşa edilen üç metrelik dalga kıranın da bir tsunami durumunda yetersiz kalacağı hesaplanıyor. Bangladeş hükümeti ise tüm eleştirilere ve uyarılara rağmen iki bin yirmiden itibaren Rohingyaları adaya taşımaya başladı bile. Şu ana kadar adaya yerleştirilen Rohingya sayısı otuz bini bulmuş durumda. Bangladeş sınırındaki Rohingya kamplarında inşaat yasak. Cami gibi birkaç sosyal yapı dışında tüm binalar toprak veya tenekeden. Mültecilerin kamplardan çıkması yasak. Her gün kaçak olarak gittikleri şehir merkezinde buldukları işleri yaparak, mülteci kamplarının etrafındaki çeltik tarlalarını ekip biçerek ve tabii ki en çok da yardım kuruluşlarının yardımlarıyla geçimlerini sağlıyor Rohingyalar. Ülkemizle bu kamplara yardım ulaştıran ülkeler arasında AFAD ve Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin on sekizde bir sahra hastanesi kurulmuş. otuz yataklı, laboratuvarı olan ve ayrı bir kadın doğum çadırı bulunan bu hastane bölgedeki kırka yakın sağlık tesisi arasında ilk açılanı ve ameliyathanesi olan tek tesis. Arakan'da yaşanan insanlık dramının en acı yüzü ise tabii ki ailelerini kaybeden çocuklar. Binlerce Rohingya yetimi Bangladeş'teki yetimhanelerde ve medreselerde kalıyor. bin dokuz yüz seksen ikide çıkarılan vatandaşlık kanunu ile ülkedeki Rohingyalar vatandaşlık statüsü dışında bırakıldı. bin dokuz yüz doksan dörtten beri Rohingya bebeklere doğum belgesi bile verilmiyor. Rohingyalar Rakhine'de yasa dışı olarak ikamet eden Bangladeşliler olarak kabul ediliyor. Vatandaş bile kabul edilmeyen insanların devlet dairelerinde çalışmalarının, özel mülkiyet edinmelerinin, yurt dışına çıkmalarının yasak olduğunu, hiçbir hukuki haklarının olmadığını tahmin etmek zor olmasa gerek. Ama evlenmelerin bile neredeyse imkansız hale getirildiğini, evlenebilenlere de en fazla iki çocuğa sahip olmaya izin veren yasalar çıkarıldığını, zorunlu çalışmaya yani köleliğe tabi tutulduklarını aklınız almayabilir. Zorunlu çalışma da neyin nesi diye kafanıza takılmış olabilir. Açıklayayım. Rohingyalar resmi olarak haftada bir gün yönetimin uygun gördüğü işlerde çalışmak zorundalar. Gayri resmi olarak da Rakhine milisleri devletin gözetimi altında esir aldıkları bazı Müslüman gençleri kendi arazilerinde zorla çalıştırıyorlar. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkarılan kanun ile yalnızca ülkenin ismi değiştirilmedi. Myanmar yönetiminin Rohingyaları yok saymasının bir göstergesi olarak ayrıca Arakan'ın Rakhine Budistlerine ait olduğunu göstermek için Arakan yerine Rakhine ismi kullanılmaya başlandı. Bununla da kalınmadı, Arakan'daki yerleşim yerlerinin Rohingya isimleri değiştirildi ve eski isimleri kullanmak suç sayıldı. iki bin on dörtteki ilk resmi nüfus sayımına Rohingyalar dahil edilmediği gibi iki bin on beşteki seçimlerde Rohingyalılara seçme ve seçilme hakkı da verilmedi. Rohingya Müslümanlarının dinlerini özgürce yaşamaları da yasak. Kur'an öğretmek yasak. Son yirmi üç yıldır yeni cami yapımına izin verilmiyor. Mevcut camilerin pek çoğu ya tahrip edilmiş ya da Budist tapınaklarına çevrilmiş durumda. Müslüman alimler suikastlere kurban gidiyor.
Yıllardan beri devam eden işte bu baskı ve zulüm politikaları nedeniyle bin dokuz yüz yetmişlerde Arakan'daki Rohingya nüfusunun dört milyon civarında olduğu biliniyorken tam sayısı bilinmese de bugün Arakan'da birkaç yüz bin Rohingya kaldığı tahmin ediliyor. Köylerini terk edenlerin topraklarına el konularak Budist halka veriliyor. Arakan'da kalan Rohingyaların büyük kısmı yerinde edilmiş durumda ve yine birçoğu sayısının en az kırk olduğu tahmin edilen kamplarda, daha doğrusu açık hava hapishanelerinde kalmak zorunda bırakılıyor. Bu kamplarda kalanların çok zor koşullarda yaşadığı, açlıkla mücadele ettiği biliniyor. Tabii açlıkla mücadele edenler sadece bu kamplarda esir tutulanlar değil. Arakan'da kalan az sayıdaki Rohingya'nın durumu da bu kamplardakinden pek farklı değil. Evet, daha ne anlatayım? Rohingya halkının maruz kaldıkları zulmün detayına girsem üç saatlik video olur. Yok efendim, aslında bu Rohingyalar Arakanlı değilmiş de, esasında Rohingya diye bir şey de yokmuş da vesaire. Myanmar yönetimi böyle saçma sapan iddialara sığınarak yüzyıllardan beri bu bölgede yaşayan bir halkı ve bu halkın dini ve kültürel değerlerini yok sayıyor. Yok saydığı halkı da bilfiil yok etmeye kararlı görünüyor. Öyle veya böyle Rohingya halkı seksen yıla yakın zamandır Myanmar yönetimi altında zulüm görüyor. Ülkelerini, doğup büyüdükleri topraklarını, her şeylerini geride bırakıp hayatları için kaçmak ve istenmedikleri komşu ülkelerde mülteci kamplarında yaşamak zorunda bırakılmaya devam ediyorlar. Komşu ülkelerdeki kamplarda kalan Rohingya sayılarına bile baktığımızda Arakan'da zaten Rohingya kalmamış olduğunu anlamak zor olmuyor. Yani anlayacağınız Myanmar yönetiminin amacına ulaşmasına pek fazla bir şey kalmamış gibi. Öte yandan dünya bu soykırıma ve yaşanan trajediye seyirci kalmaya devam ediyor. Myanmar yönetimine dur diyen yok. Ne komşu ülkeler, ne A B D, ne Müslüman dünyası, ne de Birleşmiş Milletler. Dünya halkları zulüm ve trajedi yaşanan her bölgede olduğu gibi bu bölgede de yaşananlara engel olmak, barışı, huzuru, istikrarı sağlamak yerine yardıma muhtaç hale düşmesine göz yumduğu insanlara sanki bir meziyetmiş gibi yardım etmeyi sürdürmekle yetiniyor, övünüyor. Mülteci kamplarına doldurulup esir muamelesi yapılan insanlar bu da yetmezmiş gibi denizin ortasında bir tsunami treni olan ıssız bir adaya hapsediliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bütün bunların yaşandığı bir ülkenin devlet, devlet başkanına verilen Nobel Barış Ödülü bile geri alınmamış hala. Filistin'de bugüne kadar kaç Müslüman kardeşimizin kanına girilmiştir biliyor musunuz? Emin olun öldürülen veya ölümlerine sebep olunan Rohingyaların sayısı bunun kat ve kat üstündedir. Yanlış anlaşılmasın. Masumun, mazlumun dini olmadığı gibi zalimin de dini olmaz. Hiçbir çocuk anne babasını seçemediği gibi doğup büyüdüğü toprakları da seçemez. İşte tam da bu yüzden tüm insanlık, tüm milletler birbirine karşı sorumludur. O yüzden sadece Müslümanların değil, Budist toplulukların da bu yaşananlara karşı gerekli ve yeterli tepkiyi göstermemesi anlaşılır gibi değil. Her iki dinin de tüm canlılara karşı karıncaya bile basmama seviyesinde duyarlılığı teşvik etmesine rağmen bu dinlerin mensuplarının insan hayatının bu kadar ayaklar altına alınmasına duyarsız kalmasını izah etmek mümkün gözükmüyor. İyi günler.